Evet arkadaşlar, merhaba, Ionic Framework dersinin 9.sunu çekeceğim. Az önce tam buton ararken kayıt birden durdu. Hemen hiç vakit kaybetmeden butonumu arıyorum ve yapıştıracağım. Buraya bir kayıt ol yapmıştım. Buraya hemen geliyorum ben. Şu butonu alıyorum. Sublime Text'imi açıyorum. Tam şuraya yapıştırmak istiyorum. Denemek istiyorum. Denedim. Çok da güzel durdu. Hemen içine geliyorum. Ben şöyle bunun tek satır olmasını istiyorum ya genellikle. Hemen derliyorum. Kayıt olunuz yazıyorum. Çok güzel oldu. Bildirimler dursun. Bu dursun. Kayıt ol Android'de böyle gözüküyor. Ionic'te farklı gözükebilir. Takımı şifre tekrar başka ne olabilir? Ne yaptık biz? E-postası istedik. E-posta istedik mi? Evet, e-posta sistemi bir şey eksik diyorum. Evet. Hemen buraya geldim. Takımı kopyaladım. Bunu yapıştırdım buraya. E-posta yazıyorum. Bunu alıyorum. Yazıyorum buraya. Bu butonu ben bir de dışarıda denemek istiyorum arkadaşlar. Kopyaladım. Hemen şu listin dışına. Aslında böyle de güzel durdu. Böyle olsun. Olabilir. Evet. Bunu yaptıktan sonra ne yapalım şimdi? Biraz küçültsek mi diye düşünüyorum. Çünkü çok büyük oldu. Bir geri alayım. Evet arkadaşlar, ekranı böyle yaptım. Ya ben şuraya bir ikon koymak istiyorum. Hemen geliyorum buraya. ionicicons.com yazdım. Geliyorum. Kayıt ol olmaz. Person. Hemen bunu aldım ben burada. Kişi ekle. Geldim buraya. Tam nereye olması gerekiyor? Tam şuraya i açtım. Class icon icon. Az önce kopyaladığımı ben buraya yapıştırdım. Nasıl durdu diye bir bakıyorum arkadaşlar ilk önce. Evet, şurada küçük duran masum şey galiba o. <laughs> Hemen ben buraya geliyorum. Icon icons kayıt yapıyorum. Bu arkadaşlar, ben bunu CSS'imde şimdi kullanacağım. Daha önce CSS kullandığım derslerden pek hatırlamıyorum. Mesela ben bunu buraya yazdım. Class'ın içine. Bunu geldim. CSS'imi açtım. Buraya hemen yazıyorum. Bakıyorum sınıf class içine kullandığım için bunu nasıl çağırıyorum? Nokta icons kayıt. Sonra süslü parantezlerimi açtım. Enter'a bastım.
CSS kodlarımı şimdi ben buraya yazacağım. Size daha önceden göstermiştim şunların ne işe yaradığını. Geldim onun üstüne tıkladım. Arkadaşlar bakın. Tıkladıktan sonra i'nin üstüne tıkladım. Geldim buraya. Font size. Evet, bu olabilir. Ya da buraya geliyorum. Element için hemen font size enter. 100 piksel yazsam. Bakın arkadaşlar büyüdü. Çok güzel oldu hem de. Bunu şimdi ne yapacağım? Daha da büyümesini istersem buradan büyütebilirim böyle. Veya 100. Evet, bu da güzel oldu. 110 oldu. Ne yapacağım? Ortalayacağım. Margin left yazıyorum. Bunu geliyorum buraya 20 piksel desem olmuyor. Bunu böyle ok tuşlarımla arttırıyorum. Kafama göre. Çok da güzel oldu. Hemen geliyorum. Boşluğa tıkladığında altını hemen açıyor. Color diyorum. Color böyle bakıyorum yine. Her renk çıkıyor. Şu biraz. Şu güzel durdu aslında. Evet, bunu aldım. Arkadaşlar buraya yazdığım kodları kopyaladım. Bir frontendcinin ve bir tasarımcının bence hani bu inspect öge denetli olayı, inspect element olayı bence her şeyi. Geldim buraya yapıştırdım. Kaydettim. Hemen projeme bakıyorum. Pardon. Projemden yine bir de bir refresh edeyim, ben de refresh ettim. Bakın arkadaşlar, burası böyle oldu. Aşağı doğru geldi. Evet. Başka ne yapabilirim? Şöyle tıklayayım üzerlerine. Bakayım. İlk önce padding'i biraz daha yükselsem nasıl olur diye buradan deniyorum. Pek de güzel olmuyor. Bunlara bakıyorum. Bunların nerede? Bir şey daha göstermek istiyorum arkadaşlar. Mesela ben şifreyi yazdığımda böyle S, S, D, S, yani harfler teker teker gösteriliyor. Normalde ne olur? Ben bunları yazarken nokta nokta olur büyük sitelerde. Onları yapmak için çok kolay bir şey yapacağım. Şimdi hemen gerçekleşecek. Kayıt olunun içine geliyorum. Şurada input type'ı, bunu ben geliyorum password yazıyorum. Bakın arkadaşlar, burada type password, burada type text. Hiçbir şey yapmadım. Bakın ABC ABC. Ben buraya geliyorum. Buraya da ABC ASD ASD yazıyorum. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Tek text'i password yazmam burayı değiştirdi. Evet, kayıt olu yaptım. Arkadaşlar bu videomda da ben ne yapayım? Bir de menüme bir ikon bulayım. Menüme nasıl bir ikon bulabilirim? Menüme person, aynı ikonu kullanalım. Buraya da aynı ikonu kullanalım. Geldim menüye.
Menümü görüyorum. Evet. Hemen buraya ben sildim bu ikonun yanındakini. Kayıt olun, buraya geldim. Ion Person Add'i aldım. Menüye tekrardan geldim. Kopyaladım. Olması gerekiyor. Pardon, pardon. Hemen bakıyorum. Evet, kayıt ol oldu. Çok da güzel oldu. Kayıt olu yaptım. Bir de giriş yapı yapalım. Giriş yap. Giriş yap zaten aşağıdan yukarı geliyor. Bunları ben değiştireyim. Bu videoda tasarım yapayım. Diğer videolarda da direkt web servislerimizi yazmaya başlayalım. Geldim Sublime Text'ime. Bu neydi? Login. Login'e geldim ben buraya. Title'ına giriş yap diyorum. Close çıkış diyor. Çıkış dememe gerek. Zaten her yer İngilizce, burası kapat. Nedense onu da <laughs> anlamadım. Sonra kullanıcı yo. İsmi giriniz. İsim giriniz. Şifre giriniz. Bakıyorum. İsim giriniz, şifre giriniz, login. Burada kayıt ol yapayım. Kayıt ol. Daha farklı ne yapabilirim? Bakıyorum şöyle arkadaşlar. Daha farklı ne yapabilirim? Neler? Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu uzatmayayım. Daha sonra aklıma geldikçe kayıt ol yazmışım buraya. Neden kayıt ol yazdıysam? Alışkanlık giriş yapınız yazıyorum. Kaydettim. Burada neden durmadan kayıt ola gidiyor? Onu da anlamış değilim. Ben kaydettiğimde ilk nereye gitmek istediğini görmek için buraya geliyorum. Burada da böyle. Demek kayıt ol burada kalmış. Ben bir refreshleyeyim yukarıdan. Veya ben buradan şunu silip enter'a bastığımda nereye gitmek istediğini görüyorum. Allah Allah. Uygulama bir kafa yedi. Hemen Q yazıyorum. Ionic serve diyorum. Tekrardan çalıştırıyorum. Çalıştırdıktan sonra burayı kapatayım. Evet, ekranım normalde böyle geliyor. Sonra incele diyorum. Hemen bakıyorum burada. İlk bu ekran açılıyor. Doğru açılıyor arkadaşlar. Az önce değişiklik yaptığımız için biraz kaynadı. Kayıt olu böyle yaptık. Kişiler. Benim uygulamam yazıyor zaten burada. Evet arkadaşlar, bu dersimizde sonuna geldik. Bir sonraki derste veri tabanı işlemlerini halledeceğiz. Bugün tasarım ve veri tabanını gösterdim. Bir sonraki derste web servislerle verilerin çekilişini göstereceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, kolay gelsin.